Hepinize merhaba arkadaşlar. Casper'ın T on sekiz M modeli. Bunun dokunmatik değişimini yapacağız. Bir önceki videolarımı izleyenler hatırlayacaktır. yetmiş beş T L'ye almıştık. üç tane tablet. iki tanesini yaptık. Sonuncu tabletimiz. Onun da dokunmatiğini değiştireceğiz. Şarj yerini yaptık onun. Onu sizlerle paylaşamadım şarj yerini yaparken. Dokunmatik değişiminde sizlerleyiz. Hemen ben dokunmatiğimi sökerek başlayacağım. Makinemi açtım. iki yüz elli dereceye ayarlı. Hemen kenarlardan ısıtarak, iç ekranı sağlam olduğu için dikkatli sökmemiz lazım. Ekrana bir zarar vermemek için. O aldığımız üç tabletin üçü de işimize yaradı. Bazen böyle oluyor. Bazen de mesela atıyorum beş tane tablet alıyorsunuz. Bir tane bile çıkartamıyorsunuz. Deneseniz de ya yazıda kalıyor ya başka bir şey oluyor. Ama bu üçü de işimize yaradı. Hemen şöyle makinemi koyacağım yerine. Arka kapağımızı çıkartalım. Bu şekilde. Evet, arka kapağımı çıkardım. Şurada dokunmatik fleximi çıkartacağım. Evet. Hemen şuradan yandan biraz daha ısıtacağım. Şu yandan başlayacağım.
Şöyle ısıttığım yerden takacağım. Dokunmatiğin üstünde jiletin bile varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, yandan taktım. Dediğim gibi ekran sağlam olduğu için ısıta ısıta gideceğim. Bu şekilde. <coughs> Hemen hemen kaldırdığım yerden kalın bir pena takacağım. Evet. Bunu çıkardım. Şöyle çevireyim. Evet, şuradan. Şimdi ısıta ısıta devam etmemiz lazım. Ekran sağlam, sağlam olmasa bu kadar uğraştırmıyor ama ekran sağlam olunca mecbur uğraşmak zorundasınız. Bu şekilde yavaş yavaş yapmanız lazım sizin de. Yoksa ekranınızı kırabilirsiniz. Zaten tablet de büyük. O yüzden biraz riskli. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir taraftan açtığınızda kolaylıkla geliyor. Evet. Buraları biraz zorlayabilir. Hemen burayı da ısıtacağım. Evet. Asıl darbeyi buradan yediği için biraz zorluyor.
Evet, dokunmatiğimizi çıkardık. Gördüğünüz gibi. Hemen bunu kaldırıyorum ben. Gayet de temiz çıktı. Herhangi bir bant kalıntısı falan kalmadı. Ben hemen dokunmatiğimi test edeceğim. Bunu yerine takıyorum. Evet. Hemen dokunmatiğimizi takarak testine başlayalım. Flex'imi takıyorum. Bu çipli ta- tabletlerde şimdi göstereceğim size. Flex'imi taktıktan sonra göstereceğim. Evet, flex'imi taktım. Bu şekilde çipli dokunmatiklerde özellikle dokunmatiğinizi test edin. Her yerini test edin çünkü çoğu yeri çalışmadığı oluyor. Yani bir tane yerde çalışmadığı bile oldu. Başıma geldi. Gördüğünüz gibi dokunmatiğim şu anda çalışıyor. Ben her yerde test edeceğim ama. Evet. Şimdi bir tane logo alıp deneyeceğim. Evet. Şurada bıraktı sanki. Evet. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı olmadı. Ben hemen klavye açacağım. Klavyede de deneyeceğim. Evet, aşağıda bir sıkıntı yok. Çevireceğim, burada deneyeceğim. Bu çipli tabletlerin dokunmatiklerini değiştirdiğinizde kesinlikle bu şekilde deneyin siz de.
Sıkıntı yaşamayın. İadesi yok bunların çünkü yapıştırdıktan sonra. Boşuna ikinci, ikinci dokunmatiği almak zorunda kalmayın. Hemen bu tarafta da deneyeceğim. Evet, şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Evet, dokunmatiğimiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu altları da deneyelim buralarda. Evet. Dokunmatiğimiz çalışıyor. Ben hemen montajına geçiyorum. Flex'imi çıkartacağım tekrar. Evet. Ekranın ışığını kapatalım. Önce ekranımı temizleyeceğim. Çünkü dokunmatiği sökerken cam kalıntısı veya gördüğünüz gibi parmak izleri var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Onları temizleyeceğim. Evet, gayet güzel gözüküyor şu anda. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu da kendinden yapışkanlı. Ama ben yine de bu köşelere ufak ufak normal bizim kullandığımız yapışkandan süreceğim. Ben o yapışkanları pek güvenmiyorum. O yüzden çıkabilir. Böyle üç beş damla damlattığınızda sıkıntı yaşamazsınız. Yandan da birer damla yapacağım böyle. Evet. Şu anda yapışkanımı da sürdüm. Hemen dokunmatiğimin jiletinini söktüm. Böyle ters tutun söktükten sonra hemen toz kapabilir çünkü. Son kez kontrol edeceğim. Herhangi bir toz falan ekranımda kalmasın. Evet. Evet, şu anda gayet iyi oldu.
Ben hemen şöyle dokunmatiğimin ters tutarak yapışkanlarının açacağım. Dokunmatiğe şey yapmamışlar. Kaldırmak için yerler olurdu. Bunda yok. Evet. Şu anda bir tarafını kaldırdım. Bir tane daha var. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Normalde kaldırmak için yer yapıyorlar bunları ama bunu da yapmamışlar. O yüzden bizi biraz uğraştırıyor. Evet. Kaldırdık o tarafını da. Toz falan geldi mi diye kontrol ediyorum. Göremedim. Şöyle bakacağım bir de. Evet, yok. Ekranımda var mı diye bakıyorum. Ekranımda birkaç tane varmış. Evet. Hemen şöyle flex'inin gelecek tarafını üste çevireceğim. Evet. Flex'ini taktım. Bu şekilde ortalayarak yapın siz de. Ortaladım ve bıraktım. Evet, şu jiletini de sökeceğim. Evet. Şu anda dokunmatiğimi ortalıyorum. Tam olarak. Evet, gayet güzel oldu. Hemen flex'imi takacağım.
Evet, fleximi de taktım. Bu flex biraz uzun olduğu için şurada bir bant yapayım ben ona. Şu şekilde şurayı kapatayım. Evet, bu şekilde bantlayalım. Hemen arka kapağımı da takıp işimizi bitirelim. Arka kapağımı da taktım. Ben bunu videodan sonra mandallayacağım. Bir on beş yirmi dakika bırakacağım mandalda. Tamamen işimiz bitmiş olacak. Evet, şimdi tuşa bastım. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.